Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu oldu. Başkan vekili ise Sivasspor'un başkanı Mecnun Otyakmaz oldu. Bakalım Sivasspor'u nasıl bir dönem bekliyor ve Sivaslılar neler düşünüyor?
Ben kendi sporumu kendime takip edemiyorum ki Sivasspor'u nasıl takip edeyim?
Türk futbolu için bir ışıktır yani. Kulüplerin zaten borç batağında olması, büyük ekşinin hep böyle Galatasaray'a ilgilenmesi Sivas'ımızın iyi olacağını düşünüyorum. Mecnun Otyakmaz'ın yanındayız. İnşallah Avrupa kupalarına sürekli katılırız. İnşallah şampiyon da oluruz.
Bence çok güzel dönemler bekliyor. Üstelik son zamanlarda ligde çok şey yapamamış olsak da bu sezon çok güzel şeyler yapacakmış gibi hissediyorum. Diğer sezonlarda da çok güzel şeyler yaptık ama gene bir şampiyonluğa doğru gidebileceğimizi düşünüyorum. Şampiyon olamasak da Dünya Kupası maçına veyahut Avrupa Kupası maçına çıkabileceğimizi düşünüyorum.
Türk futbolunun ihtiyacı var. Daha doğrusu Mecnun Otyakmaz'ın Sivas'taki başarıları ve takımın başkanlığındaki göstermiş olduğu performans aynı şekilde TFF'de de gösterebilirse veyahut da daha iyisini yapabilirse, zaten biliyorsunuz son dönemlerde Türk spor kulüplerinin birçok sıkıntıları var ve bu sıkıntıları bir türlü aşamıyorlar. Çeşitli kaoslar çıkıyor, başka şeyler çıkıyor. Ya bunların önlenmesi gerekiyor. Türk futbolunun belirli bir yere gelmesi gerekiyor. Bir adım atılıyor, bir bakıyorsun kaoslar çıkıyor, geri dönüşler yapılıyor. Kargaşalar oluyor, birbirlerine karşı hakaretler oluyor veyahut da suçlamalar oluyor. Şeffaf olunması lazım, ciddiye alınması lazım. Dünya futbolunu takip edilmesi lazım, yapılması gerekenleri yapmaları gerekiyor.
İnşallah güzel olur. Zaten Sivasspor'u tam böyle güzelleşirken bir anda değişiyor.
İnşallah devamlı gelecek, göreceğiz.
Allah orasını ben bilmeyeceğim de ama ben ekstra olarak Sivasspor'un maçlarını tek bir kanaldan seyrediyorum. Özel olarak aldım. Stadyuma gidemiyorum. İhtiyarım. Yoruldum artık.
Bizim yakın köylümüz, çok iyi bir insan. Seviyoruz yani iyi.
Şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkan vekili oldu. Sivasspor nasıl bir dönem bekliyor?
Çok iyi bir dönem bekliyor inşallah.
Neler olacak?
İnşallah iyi şeyler olur.
Başarılı olur mu?
Olur inşallah olur.
Yükselirler.
Yükselir inşallah, her yönde yükselek. Sivasspor, Sivasspor.
Sivas sonuna kadar Sivas memleketimiz, toprağımız, ne diyelim. Çok gurur duydum, onur duydum federasyon başkanı olduğu için. İyi bir Sivaslıyım, iyi bir Galatasaraylıyım ama tabii ki önce 58 diyoruz.